Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolayından bir fiyonk modeli gösteriyorum. Herkes yapabilir arkadaşlar. O yüzden çok kolay bir model uyguladım. Hemen yapımına geçiyorum. Şu şekilde önce göstereyim. Sarı, beyaz, mor. Yazmanın çiçekleri bu şekilde. Fiyonklarını da bu şekilde koydum. Şimdi hemen yaprak yapımına alt zeminini yapıyorum. Şimdi arkadaşlar alt zeminine beş tane yaparak devam ediyorum. Altıncıda fiyonkları koyuyorum. Hiç ayırıp arasına bir şey koymadan bu şekilde düpdüz bir oya giderseniz üzerine fiyonkları yerleştirebilirsiniz. İstediğiniz renkte, istediğiniz sıklıkta. Ben arasına beş tane yaprak misali koydum ve altıncıya yerleştirdim çiçeğini. Bu benim ayarladığım sıklık. Sizler daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. üç taneli yapabilirsiniz ya da yedi tane koyup yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Nasıl beğeniyorsanız o şekilde yapın arkadaşlar. Model uygulaması benden, sizden fikir üreterek farklı farklı modeller çıkarabilirsiniz ortaya. Şimdi bu şekilde bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi fiyonkları yazmanın kenar rengiyle bağladım. Yazmanın kenar rengini kesiyorum şu anda. Dediğim gibi beş tane altıncıdan fiyonk yapacağım. Önce modelin üzerine, yaprak diye koyduğum modelin üzerine maviyi bağladım. Sonrasında sarıdan bir fiyonk yapacağım. Fiyonku hemen gösteriyorum. Şimdi bu kesilmiş çengelli iğne. Tutuyorum ipi. on üç kere sardım. Siz isterseniz daha tok yapabilirsiniz. Ben on üç defa sardım. Şu şekilde ipini kesiyorum. Şimdi geliyorum nasıl eklediğime. Şu eklediğim yer, mavi eklediğim yer tam ortaya geliyor ve ortadayken iğneyi oradan takıyorum, bağlıyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekil. Şu anda tek bağladım. Sonra tekrar sağlamlaşsın diye bir daha bağlıyorum.
Küçük bir çıkıntı bırakarak tekrar bağlıyorum. Ve o çıkıntıdan bir daha iğneyi takıp bağlıyorum ve oraya iki tane küçük kirpik koyuyorum uca. Gördüğünüz gibi aynen. Evet, fiyongumuz tamam. İplerini kesiyorum. Çengelli iğneyi yavaşça sıkarak oradan alıyorum. Ve ileri geri ileri geri çevirerek fiyongun dağılışını ayarlıyorum. Fiyongumun dağılışı arkadaşlar. Fazlalıklarını dibinden keserek iplerini temizliyorum. Durum bu kadar. İnşallah anlayabilmişsinizdir. İsterseniz bir tane daha göstereyim. Ben yine de bir tane daha göstereyim. Ondan sonra çekimi bitireceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz arkadaşlar. Destek verirseniz çok sevinirim. Böyle ince, narin, güzel, kolay oyalar paylaşmaya devam edeceğim. Takipte kalın. Çok güzel modeller gelecek. Yazmalarınızı çok güzel yapacak modeller uyguluyorum arkadaşlar. Kanalımı girin bir inceleyin bakın. Modellerim harika. Onları özenle uyguluyorum. Özenle seçiyorum. beş tane altını gidiyorum. Altıncı da fiyongu koyuyorum arkadaşlar. Şimdi fiyongu koyup tekrar göstereceğim. Çok kolay bir fiyonk modeli. Yazmanın ana rengi mavi, açık maviden. Fiyonkları bağlama ipim. beş taneden sonra altıncıya bağlıyorum. Ve sırada beyaz var. Beyazı tutuyorum. Gösteriyorum. Uçları kesilmiş çengelli iğne. Şu şekil. Onu tutuyorum.
on üç defa doluyorum arkadaşlar. Daha fazla do- dolayabilirsiniz. Ben on üç tane doladım. Ve onu şuradaki bağladığım ipin araya götürüyorum. Şöyle göstereyim. Aradan iğneyi takıp alttaki tek ipi üstten, çift olanı da alttan çevirerek buraya bağladım. Şu anda fiyongumuz yarım. Bunu nasıl istiyorsanız o şekil ortaya getirmek için elinizde ayarlamanız gerekiyor. Sonra tekrar bir tane daha bağlıyorum. Sağlam olsun diye küçücük bir çıkıntı bıraktım üstte. O çıkıntıya tekrar çıkıyorum. Ve buraya çıkıntının içine iki tane fiyongun dallarını bırakıyorum. İsterseniz dallarına tohum yapabilirsiniz. Güzel görünür. Ben sade olarak bitirmeyi tercih ettim. Şimdi ipleri kesiyorum ve tutuyorum, yavaşça iğneyi sıkarak çıkarıyorum. Çıkardığım fiyongu o yana bu yana biraz karşılıklı zıt yönlere çevirerek iplerin dağılımını ayarlıyorum. Fazlalıklarını kesiyorum. Ve model ortaya çıkmış oluyor. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ekran resmi almak isteyenlere şu üç renk. Hoşça kalın.